Çocuklarımıza ne zaman evet ve hayır deneceğini öğretmek. Eğer çocuğumuzun kendi ayakları üzerinde durmasını istiyorsak ona kendi kendisini yönetme işini devretmeliyiz. Bu nasıl olur? Katıksız ve karşılıksız sevgimizi her zaman ona iletmeliyiz ve hissettirebilmeliyiz. Kendi seçimlerini kendi yapabilmesine imkanlar dahilinde öncü olmalıyız. İsteklerini bize çekinmeden anlatabilmeli ve bunu arkadaşlarına karşı da yapabilmesini desteklemeliyiz. Seçme özgürlüğünü ele alan çocuğumuz ne zaman karşı duracağını da bilir. Bir de başkasının da ihtiyaçları olduğuna ne kadar önce duyarlı hale getirilirse o kadar iyi. Bazen kendi ihtiyaçlarının ailesi için uygun olamayacağını konuşarak ve örnek göstererek ikna edilmeli. Böylece mutluluğu ertelemeyi de öğrenmiş olacaktır. Uygun zaman ve ekonomik koşullar uygun olduğunda dileği yerine getirilmeli. O zaman verdiğiniz sözün inandırıcılığı olur. Söz verip tutmanın da önemini kavramış olur. Çocuğunuzun hayırını da kolayca kabul etmeliyiz. Bazı zamanlar kendine vakit ayırmak veya ayrı durmak isteyebilir. İstemediğini yememe özgürlüğüne sahiptir. Bazen alerjisi de olabilir. Gereksiz ısrarcı olmamalıyız. Ama yeme içme saatlerine uymalı, yoksa gelecek yemek saatine kadar ona yiyecek olmadığı kesin bir dille anlatılmalı ve yalvarmalarına ve ağlama denemelerin kulak asmamalıyız. Birkaç denemeden sonra yemek saatlerinde artık konulanı ve istediğini yiyecektir. Bu yukarıda saydığımız şeyler 2-3 yaşından itibaren öğretilmelidir. Ergenlikte öğretmek zor ve zahmetli olur. İnatçı ve ısrarcı olur. Baş etmekte ve sinirlenmemekte zorlanabilirsiniz. O zaman da olumlu ve olumsuz disiplin ön plana çıkar. Olumlu alışkanlıkları övülmeli ve iyi yaptığı belirtilmelidir. Fazla da abartmamalıdır. Sonuçta bu onun doğal görevidir. Olumsuz disiplin de onun bazı isteklerinin belirli bir süre ertelenmesidir. Ergenlikte arkadaş çevresinin istediği mantıklı şeylere evet, mantıksız ve zararlı olabilecek şeylere de hayır diyecektir. Çünkü bu artık onun doğal tepkisi haline gelmiştir. Hayırlı ve iyi bir nesil geliştirmeniz dileğiyle hoşçakalın.